Bu pakete bayılacaksınız arkadaşlar. Özlem'in Onlu Kendin Seç paketine hoş geldiniz. İçerisinde fotoğraf makinesi, Wacky dairesi, Stitch Blind Box'ı, büyük boy Stitch çok güzel bir peluşu olan mükemmel bir paket hazırladık. Kendisi seçti on ürünün onunu da tabii ki iki tane ürünü de biz hediye olarak ekledik kendisine. Bu masada gördüğünüz bütün ürünlerden seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Beşli ve onlu olarak paketimiz bulunmakta. İstediğiniz ürünleri seçip listesini bize ilettiğiniz zaman siz de çok güzel paketlerimize kavuşmuş oluyorsunuz. Çok güzel yeni ürünlerimiz de geldi arkadaşlar. Yavrulayan Stitch peluşlarımız, içinden battaniye çıkan büyük boy Stitch peluşlarımız ve daha neler neler geldi. Son Angel'lar, bir X'ler, aynalar, bir sürü ürünümüz var arkadaşlar. Siz de bu şekilde kendinize çok güzel bir kutu hazırlayabilirsiniz. Hem kendinize hem sevdiklerinize. Siz de bu kutumuzdan almayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.